Siz sakin geçecek diyordum.
Bakın.
Söyle dört numara söyle. Söyle başımın belası.
Beni de alsan sana zahmet ya. Ama konsantrasyon buldum.
Seni de mi alayım?
<laughs>
Ne yaptın, ne yaptın?
Neyi buldun, neyi buldun? <laughs>
Konsantrasyonu sonunda buldum. Gel beni al. Ona oğlum anasını satayım.
Al.
Bizim ezeceğim lan. Çüş çüş çüş.
Gel gel.
Ha sağ ol.
Cenaze arabasına bindik geziyoruz gel. Tabutumuz sırtımızda.
Sen ne bulmuştun dayı?
Ananı arvadını satayım. Abo.
Ay, dördümüz aynı anda gidiyorduk vallahi.
Anam Allah Allah satayım. O neydi la? Hanım kız.
Efendim dayı.
İsmin ne?
İlayda, görmüyor musun yazımı?
Nerede?
Yazıyor. Bir numara olarak.
Gördü. Benim okuma yazmam olmadığı için o yüzden soruyorum. Kusura bakma.
Sen nasıl oyun oynuyorsun? Okuma yazman yok o zaman dayı.
Öğreniyorum işte.
Kelime eksiğim var diyor ya.
Dayı böyle mi öğreneceksin?
Ha.
Hadi Layda hadi gideceğiz.
Bana da öğretirsiniz biraz değil mi? Gerçi bir tane adam öldürdüm ama.
Çok iyisin sen, çok iyi. Aramızdaki en iyisi sensin.
Sağ ol, Allah razı olsun. Neydi senin ismin? David Beckham. Kauçuk.
Allah, hasbinallah.
David Bey.
David Beckham diyor bir de ya.
Ay, gece gece iyi muhabbet sardı ha, baksana.
Nerelisin? Hanım kız.
Vallahi.
Hataylıyım dayı, Hatay.
Hatay.
Sen nerelisin?
Ben Ağrılıyım. Ağrı Diyadin. Diyadin Dibekli köyü.
Ne- nereli nereli?
Ağrı Diyadin. Diyadin Dibekli köyü.
Nereli dedi arkadaşlar. Bekir duydun mu sen? Ben tam anlayamadım.
Ben, ben, ben çok anlamıyorum ki.
Ağrı, Ağrı, Ağrı diyor.
O, ağır, ağrı, ağrılısın.
Ağrı, Ağrı. Ha.
Tamam.
Ha.
Ağrıyı anladık.
He tamam o zaman dayı.
Gerisini de boş ver. Anlasak da bir şey çıkmıyor.
Çok şükür.
Sen nerelisin bakın?
Ben Çorumluyum dayı.
Çorumlu. Çorumlu, Çorumlu'nun bir sözü vardı. Çorum ha. Fakat bu Çorumlar çok ekmek yiyor diyorlar, doğru mu?
Öyleymiş.
Sen de yiyor musun?
Yok ben ekmek yemiyorum. Biz daha çok pasta yiyoruz.
Pasta yiyorsun.
Allah'ım Allah'ım ya.
Çay versene bana.
Ay, Bekir ya. İyi iyi gece gece sana sardılar.
Bakın.
Söyle.
Bir tane enerji drink versene.
Ne versin?
Ne vereyim?
Enerji drink.
Enerji
Ha ha.
Şundan mı?
Ha bir tane de derman ver sana zahmet.
Derman. <laughs> O ne?
Derman?
Derman ağrı kesici.
Derman ağrı kesici. Ha şu.
Ha, sağ ol, Allah razı olsun.
Ağrı kesici desene, niye derman diyorsun?
Derman oğlum sen ne anlarsın la?
Yani oyundaki adı ağrı kesici ya bunun.
Bizim eski zamanda biz derman diyorduk. Ondan yani derman yani bu.
Eski zaman ne alaka?
Eski zaman eski zaman yani benim çocukluğumda bin mesela Osmanlı donanması gibi.
Senin çocukluğun derken?
Çocukluğumda işte çocukken yani daha genç yaşlarımdayken.
Niye kaç yaşındasın ki?
elli bir yaşındayım. elli ikiye gireceğim iki bin yirmi üçte on dokuz Mayıs'ta.
S lan ne elli biri?
Ulan oğlum sana yalan borcum mu var la? Ulan oğlum sen ne biçim konuşuyorsun la?
Sen elli bir yaşında işi gücü bıraktın P U B G mi oynuyorsun?
Vallahi seni var ya git korun mezarına gönderirim ha.
Kimin mezarına?
Dayı sen git uyu, bu yaşta ne işin var bu oyunda?
Kirkor Kirkor.
Bırak Bekir ya, dalga geçiyor bizimle. Hani benziyor da benzemiyor da, değişik bir şey. Bence dalga geçiyor bu bizimle gece gece. Adam elli bir yaşındaysa
Ya o kadar yoktur ya.
Ne dalga geçeceğim sizle ya?
ne işi var bu saatte? Senin gidip evde uyuman lazım. Hanım vardır, çocuk vardır. Bu yaşta ne işin var oyunda? Ben senin elli bir yaşında olduğuna inanmıyorum. elli bir yaşındaki adamın ne işi var bu oyunda? Bu saatte.
Sen kaç yaşındasın?
yirmi altı yaşındayım.
yirmi altı yaşındasın. Sen nasıl girebiliyorsan ben de girebiliyorum.
Sen elli bir yaş, e, sen elli bir yaşında P U B G değil Sudoku çözmen lazım. Sudoku. Sen boş ver P U B G'yi.
Ya bu bizim, bu dayı bizimle dalga geçiyor ya.
Neyi?
Sen P U B G'yi boş ver P U B G'yi diyorum. Sudoku çöz, çengel bulmaca çöz.
Onları da yapıyorum da benim canım savaş oyunu istiyor.
Sen gençliğinde savaşmışındır zaten.
Dalga geçiyor ya bu dayı bizimle.
elli bir yaşındaysan sen gençliğinde Kore cephesinde savaşmışındır bak.
Ola ola ben her yerde çalıştım la, benim adım Pistoncu Cemşit. Zaplar geçeriz yani.
Ne neci neci?
<laughs> Toncu Cemşit diyor ya. <laughs>
<laughs> Piston ne alaka dayı?
Müsait bir yerde ver. Piston ne alaka? Askerlik zamanında e, ya pistoncuydum yani, piston indirip kaldıran yaylardan. Ben